Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Edirnekapı Şehitliği'nde bulunan ve yine Nakşibendi tarikatının Gümüşhanevi kolunun meşayihinden olan Serezli Hacı Hasip Efendi'nin kabir taşının kitabesini okuyacağız. Buyurun başlayalım. Hüvel Hayyül Baki. Tarikatı Nakşibendiye-i Halidiye-i Gümüşhaneviye Meşayih-i kiramından Serezli Hacı Hasip Yardımcı Hazretlerinin ruhuna El Fatiha. Viladeti, veladeti yani doğum tarihi hicri olarak sene 1280, irtihali vefat tarihi yani ahirete irtihal etmiş olduğu tarih hicri olarak 1368. Tekrar baştan okuyacak olursak Hüvel Hayyül Baki. Tarikat-ı Nakşibendiye-i Halidiye-i Gümüşhaneviye Meşayih-i kiramından Serezli Hacı Hasip Yardımcı Hazretlerinin ruhuna El Fatiha. Viladeti, veladeti sene 1280, irtihali yani vefat tarihi yine hicri olarak 1368.